Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Tower Battles'tayız. Ama bir challenge koyduk. Evet, kendi kendimizi zorladık tabii ki de, ne bekliyordunuz? Bir challenge koyduk. Herkesin sadece 3 tanecik kulesi var. Evet, herkesin sadece 3 tanecik kulesi var. Bununla, bu kulelerle Void'i kesmeye çalışacağız. Bakalım kesebilecek miyiz?
Biraz zor orası.
Evet, bence de, ben de sana katılıyorum.
Kanka, burada komando falan yok ki. Ne yapacağız burada?
Komando ortada var ya.
Bende var.
Aa, tamammış. Burada komando var.
Şimdi hemen kuleleri sayalım. Ben de bir tane farm, bir tane mortar, bir tane de neydi bunun adı lan? Barak var. Demir'de
Farm Z Phaser.
Farm Z Phaser var. Ata'da da
Komando, farm, araba.
Komando, farm, araba var. Duymadıysanız diye tekrar ediyorum. Bu kulelerde bitirmeye çalışacağız. Void'i kesmeye çalışacağız.
Dört. Güzel mi?
Belki ederiz ha. Void'i.
Abi. Aa, çok iyi.
Biz bunları mı kurtaracağız yoksa?
Emir geriden gelenlere bak.
Net yenildik ya.
Ya aşırı fazla oldu.
Net.
Çok fazla
Abi bir tane
Evet, yenildik.
Max bir alamayız yani.
Evet.
Maksimum bu.
Zaten haritanın kötülüğü mortar koyacak yer bile düzgün yoktu yani.
Abi çok dolambaçlı ya. Ben komandoyu nereye koyacağımı bile bilemedim.
Abi harita çok kötü ki. Yani
Yani.
diyecek bir şey yok.
Ama elimizden gelenin iyisini yaptık.
Denedik.
39. ev abi.
Farkındaysanız 3 kuleyle ve yağ teliyle, yani öyle kötü bir haritayla.
Bir daha deneyelim kanka.
Hayır ya. 39. wave'i çok iyi. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.